Merhaba, bu dersimizde artık kendi projelerimizi, kendi fonksiyonlarımızı yapmaya başlayacağız. Ben bir tane gelişmiş, birazcık geliştirdiğim, hani normalde fonksiyon toplama için basit iş fonksiyonlar kullanırdık mesela. Şimdi onu gösteremem ama ya biraz daha geliştirdim ben bunu. Şimdi onu bir deneyelim ilk önce. Şunları silelim şu şekilde. Şimdi bu bir tane fonksiyon tanımladım ve bunu çalıştırdım. Bakalım nasıl bir şey yapmışım. Şimdi projemi bir ilk önce tanıtayım. Kaç sayıyı toplamak istersiniz dedi. Ben de 5 sayıyı toplamak isterim dedi. O zaman birinci sayıyı giriniz dedi. Ben hepsini 5 girebilirim. Hepsini 1 girebilirim veya mesela bunu 100 girelim. İkinci sayıyı 500 girelim. Üçüncü sayıyı 300 girelim. Dördüncü sayıyı 3 girelim. 100, 500, 300 daha 900, 903, 908 yapalım ya da. Gördüğünüz üzere 908 cevabını verdi. Bunu integer'larla sağladım bu arada ben. Yani hepsi integer değer. Kısacası şöyle bir değer girdiğimizde kaç sayı toplamak isterseniz 5, yani 9.99.9834 falan girdiğimde gördüğünüz gibi programımız hiç güzel çalışmıyor. O yüzden ben bunları float değerleri çekeceğim şimdi. Float. O yüzden float. Float. Şimdi birazdan mantığını anlatacağım. Bu yaptıklarımın mantığını. Yüzde F, yüzde F, yüzde D'inci sayıyı giriniz. Float oldu bu. Bunun float olmasına gerek yok. Bunun integer olsun. Şimdi düzelir o da. Sonra scanf kaç sayı toplamak istersiniz? Toplama işlem. Tamam, o da düzeldi. Şimdi float yaptığım için hiçbir sorun çıkmayacaktır. 5 sayıyı toplamak isterim. Yani bunu illa 5 sayı olmasına gerek yok. 3 de olabilir. Bu fonksiyonlarla tanımlanmış bir şey. 3 dedik. Birinci sayıyı giriniz. 9.9,98474 girdik. Mesela ikinci sayıyı girdiniz. Burada gördüğünüz gibi float yaptığımız için artık virgüllü sayılar da sıkıntı çıkarmıyor.
9 3, bunu da 1,03 girdiğimde bana 13,948.630 verdi. Şimdi peki makine çalışıyor fakat biz ne yapacağız? Şimdi şöyle, normalde genelde integer verirler. İki sayıyı toplamanızı isterler. Sonra sonucu yazdırırlar. Ama biz kolaya kaçmadık. Bu sefer biraz daha zorladık kendimizi. Bu sefer o basit işleme şey ekledik. Kaç sayı toplamak isterseniz. Hani şu hesap makinesinde şöyle akıllı hepsini tutuyordu ya, mesela şöyle şu şekilde akıllı hepsini tutuyordu. Biz de ona benzer bir şey yaptık. Kaç sayı toplamak istersiniz dedik. Şimdi nasıl çalışıyor peki? İlk önce int main'e bakalım. Şimdi işlem diye bir integer değer oluşturmuşuz. Kaç sayı toplamak istersiniz demişiz. Sonra bunu almışız. Sonra bunu toplama fonksiyonu oluşturmuştuk. Onun içine atmışız. Sonra bakalım toplama fonksiyonumuz neymiş? Bir void fonksiyonmuş. Bunu öğrenmiştik. Integer işlem sayısı. Bunu işlem sayısını girmişiz. Yani şöyle işlem sayısını burada almıştık. Fonksiyonu kullanılmak üzere girmişiz buraya. Yani fonksiyon için gereken tüm şeyleri girmişiz. Gereken tüm değişkenleri girmişiz. Sonra integer i ve float sayı sonuç. Bunları nerede kullandığımız önemli. İsimleri çok önemli değil. For döngüsünü almışız. For döngüsünü de yapmıştık. I eşittir 0. Sıfırdan başlamak üzere işlem sayısına kadar devam et. Biz demiştik ki işlem sayısı için başlarına almıştık. İşlem sayısı kaç sayı toplamak istersiniz demiştik. Yani mesela bir kişi, biz az önce 5 yazdık. 5 yazınca buraya otomatikman o değeri buna atadı. Sonra toplama fonksiyonunda buraya atadı. Toplama fonksiyonuna geldi makine. Dedi ki ben buraya 5 değerini atadım. O da dedi ki tamam eyvallah, bunu yerinde kullanalım. 5 sayısı, 5 değeri burada o zaman. 5 değeri o zaman for döngüsü hani birinci sayıyı giriniz, ikinci sayıyı giriniz, beşinci sayıyı girinize kadar döndürecek. Hatta printf'le %d inci sayıyı giriniz demiş. Sonra %d yerine i artı 1'i tanımlamışız. Burada i artı 1'in olma sebebi sıfırıncı sayıyı hani makine dilinde sıfırdan başlıyordu ya. O yüzden %d'inci sayıyı giriniz derken i artı 1 de, yani birinciden başlaması için böyle i artı 1 yazdık. Sonra scanf ile %f yaptık az önce gördüğünüz üzere float değer döndürmesi için, hani virgülleri de toplayabilmesi için.
Float sayı sıfıra aldık. Yani her seferinde sayıyı alıyoruz. Alıyoruz. Sonra sonuç eşittir. Şimdi can alıcı noktası burası zaten. Yani bu fonksiyonumuzun bu arada kaç dakika olmuş? 6 dakikada anlatabildim, güzel. Bu can alıcı noktası burası. Şimdi burada demişiz ki sonuç eşittir sayı 0 artı sonuç. Yani sonucu burada tanımlamıştık. 0 eşitti. Şimdi her döngümüzde, yani şöyle çalıştırayım hatta. Umarım baskın yemem. Bir saniye. Evet, baskın yedik <laughs> tekrardan. Şimdi en son nerede kalmıştık? Al işte, burayı unuttum. En son kaldığım yeri unuttum. Çok güzel. Şimdi en son demiştik yani işlem sayısı kadar for döngüsünü döndürecek. Sonra kaç sayı girdik? Mesela 5 girdik demiştik. 5 girdik. Bu for döngüsü 5. sayıya kadar giriniz yazdırmıştı. Sonra can alıcı noktasına değinmiştik. Sonuç eşittir sonuç 0 demiştik. Her seferinde burada mesela ben 5 girdim. Şimdi bu 5 değerini sayı 0'a atadı. Sonra sonuçta topladı. Yani 0'la topladı. Bu eksi olsun artı olsun fark etmiyor. Sıfırla neyi topladığınız hiç önemli değil. Şimdi 5'i topladı. Artık sonucun yeni değeri 5. Tamam mı? Sonucun hani makine dilinde bu çok garip gelebilir. Hani sonuç eşittir sayı 0 artı sonuç, hani çok saçma gelebilir. Çünkü böyle bir şey eşit olamaz normal matematik dilinde ama makine dilinde bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi 5 değerini atadı sayı 0'a. Sonra ikinci sayıyı giriniz demiş. Mesela 3'ü atadı. Şimdi şöyle oldu. Sonuç artık 5'ti ya. 5 ile 3'ü topladı. Girdiğimiz sayıyı topladı. Girdiğimiz sayı 3'tü. Sonra 5 ile 3'ü topladı, 8. Şimdi sonucun yeni değeri 8. Sonra bir daha 5 girelim. Sonucun yeni değeri anlattığım mantıkla 8'e 5 ekledi, 13. Sonra 2 ekleyelim mesela. 2 10 oldu. Sonra 9 ekleyelim, 19 oldu. Bakalım cevabımız 19 mu? Evet, ben <laughs> toplamada yanlış bir şeyler yaptık gene. Evet, 8 13 13. Yani o doğru topladı <laughs> ama ben matematik <laughs> burada da belli ediyoruz matematikte nasıl olduğumuzu. Şaka bir yana ben kafam karıştı. 5 3 5 daha 13 15 9 daha 24 doğru verdi. Makine yanıltmadı tabii bizi ama ben kendimi yanıltmayı başardım.
İşte anlattığım mantıkla çalışıyor. Burada kaç sayı toplamak isterseniz başta sormuştu. Sonra ben 5'e verdim. 5 değerini geldi burada scanf ile işleme atadı. Yani burada integer işlem oluşturmuştuk. Toplamayı 5'i gönderdi buraya. Toplama fonksiyonunu çağırdı. Diyorum ki ben toplama gel oğlum. Ben de sana 5 değerini veriyorum eline. Sonra sen bunu bir işle kendi içinde. Sonra bu kendi anlattığım mantıkla işliyor. Sonra değeri döndürdükten sonra printf sonucu yazdır diyorum. O da gelip buraya babalar gibi yazdırıyor mis. Tam 10 dakikaya 5 saniye vardı. Yani 10 dakikada anlatabildim, güzel ama sizin anlamanız için tabi birazcık bu işte pratik yapmanız lazım. Ben bunu yazmak için hani çok uğraştım aslında. Arka planı var bunun. O yüzden hani tek seferde yazdığımı sakın düşünmeyin. Uzun süre bununla uğraştım. Hani normalde insanlar şöyle yapardı. İki sayı girerdi. Sonra o iki sayıyla birbirini toplayıp işte sonucu yazdırırdı. Ne bileyim. Birinci sayıyı giriniz, 5 girerdik. İkinci sayıyı giriniz, 3 girerdik. Sonra onları toplatırdı. Bize 8 sonucunu döndürürdü. Ama bu öyle değil. Artık hani işlem sayısını kafasında tutuyor yani. Makineye biz söylüyoruz. O da yapıyor işte. Diyor ki biz diyoruz ki 5'i, 3'ü bir de 5'i aklında tut. Sonra bunların hepsini aklında tuttuktan sonra bir de üstüne topla diyoruz. O da gerçekten bunu yapıyor, topluyor. Bunu ilerletmek, daha da geliştirmek mümkün. Ama C ile ne kadar mümkün bilmiyorum. Şu an istek geldiği sürece biz buna çarpma, bölme, çıkarma falan da ekleriz. Hiç sıkıntı yok. Bu videomda bu kadardı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdilik diğer derste görüşmek üzere.